Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk 20 bin hedefleyen öğrenciler için hazırladığı MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Trigonometrideydik. Trigonometrik denklemler testiyle alakalı soruyu çözeceğiz. Yani trigonometrinin son testini çözeceğiz şimdi sizinle birlikte. Yani ünite alttaki test 12'nin çözümünü yapacağız. Kitabımızda sayfa numarası 189 ve 190. sayfaları çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri'deki ünite alttaki son test, test 12'nin çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soruda arc tanjant x, 2 arc tanjant x, arc kotanjant x'e eşit verilmiş. Ben buna bir a diyecek olursam 2 arc tanjant x a'ya eşitse arc tanjant x eşittir a bölü 2'dir. Her iki tarafın tanjantını alınca tanjant a bölü 2 eşittir x eşit oldu. Bu da buna eşitse o zaman her iki tarafın kotanjantını alırsam kotanjant a da neye eşit oluyor? X eşit oluyor. Bak bir böyle bir ifade geldi karşımıza. Bir de böyle bir ifade geldi karşımıza. Hocam ben şimdi tanjant a bölü 2 ve kotanjant a'ya ulaşacağım. Yarım açı kullanacağım belli burada. Ama kotanjantın yarım açısı biraz sıkıntı gibi. Tanjantın yarım açısını kullanmayı daha çok seviyoruz. O yüzden ben burada tanjant a'ya çevireyim bunu. Aynı zamanda bu nedir? Tanjant a 1 bölü x eşittir. Ya da 1 bölü kotanjant a x eşit ya. Tanjant a da 1 bölü x eşittir. Tanjant a'nın açılımı nedir? Tanjant a'nın açılımı a bölü 2 artı a bölü 2. Yani tanjant a artı b'nin açılımını böyle aklına daha kolay gelir diye söylüyorum. Tanjant a bölü 2 artı tanjant a bölü 2 yani 2 tanjant a bölü 2 bölü 1 eksi tanjant a bölü 2 çarpı tanjant a bölü 2 tanjant kare a bölü 2 yapacaktır. Tanjant a nedir? 1 bölü x yazalım. 1 bölü x eşittir 2 tanjant a bölü 2 yani 2x bölü tanjant a bölü 2 yerine x yazıyorum. 1 eksi x kare yaptı burası. İçler dışlar yapalım şimdi. Hocam 1 eksi x kare eşittir 2x kare yaptı. Hepsini öbür tarafa atalım. 0 eşittir. Buradan dur bir dakika. Şöyle 1 eksi x kare eşittir 2x kare. Tamam, 0 eşittir demeyelim. Buradan ne geliyor? 1 eşittir 3x kare geldi. Yani x kare eşittir 1 bölü 3 geldi. Yani x'i de buradan 1 bölü kök 3 olarak buluruz. X değeri kaçtır diye soruluyor. 1 bölü kök 3 yani o da nedir? Kök 3 bölü 3'tür. O zaman birinci soru ne olacaktır? A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Eksilisini alamayız çünkü tanım aralığından dolayı, ark tanjantın tanım aralığından dolayı eksilisini almadık arkadaşlar. Birinci soru A seçeneği, geldik ikinci soruya. Direkt ne, dördüncü kuvvetini alabilir ya da her iki tarafın karekökünü alabilirim ben burada. Karekökünü aldığım zaman 4 sin kare x neye eşit oldu? 1'e eşit oldu. Hocam buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra da bizden x değerleri isteniyor. Tamam, sin kare x neye eşit? 1 bölü 4'e eşit. O zaman sinüs x buradan neye eşit olacaktır? 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Ya da sinüs x neye eşit olacaktır? Eksi 1 bölü 2'ye eşit olacaktır. Çünkü karekökünü aldığımız zaman 1 bölü 2'nin de karesi bir şey yapıyor. 1 bölü 4 yapıyor. Eksi 1 bölü 2'nin karesi de 1 bölü 4 yapıyor. Ondan dolayı. Sinüs x nerede 1 bölü 2?
Hocam 30'da ve 150'de. Yani birinci bölgedeki 30 ve ikinci bölgedeki 30'da. Evet, x nerede eksi 1 bölü 2? Hocam x bir de şeyde üçüncü eksi 1 bölü 2 pardon. Üçüncü bölgedeki 30'da yani 180 artı 30 yani 210 yapıyor. Bir de nerede? Hocam dördüncü bölgedeki isim değiştirmesin diye 360'tan çıkartacağız. 360 eksi 30'dan 330 derece yapıyor arkadaşlar. Evet, şu ikisinin toplamı kaç yaptı? Hocam bu ikisinin toplamı 180 yaptı. Bu ikisinin toplamı ne yaptı? 540 yaptı. Topladığımız zaman da kaç yapıyor? 720 yapıyor. Evet, bunları toplarsak cevap 720 yaptı. İkinci soruyu böylelikle D seçeneği olarak bulduk. Geldik üçüncü soruya. Kosinüs x bölü kosinüs x artı sinüs x eşittir tanjant x verilmiş. Ne yapacağız? Şu tanjant x yerine hop sinüs x bölü kosinüs x yazalım. İçler dışlar yapalım. Hocam kos kare x eşittir sinüs x çarpı kosinüs x artı sin kare x yaptı. Öbür tarafa atalım. Kos kare x eksi sin kare x ne eşit oldu? Sinüs x çarpı kosinüs x'e eşit oldu. Bu nedir? Kosinüs 2x'in açılımı değil midir? Evet, kosinüs 2x. Bu da nedir? Ya normalde sinüs 2x'in açılımı 2 sinüs x kosinüs x'e sinüs x çarpı kosinüs x'i yalnız bıraktığın zaman bu da sinüs 2x bölü 2'ye eşit oluyor. Benden kotanjant x isteniyor. Hocam buradan da kosinüs 2x bölü sinüs 2x'i 1 bölü 2 olarak buldum. Yani kotanjant 2x eşittir 1 bölü 2. Ya şimdi kotanjant 2x'in açılımıyla uğraşmayalım. İstersen tanjant 2x'in açılımını yaparsın. Sonra kotanjant 2x de nedir? 1 bölü tanjant 2x ya. 1 bölü tersini çevirip sonuca ulaşırsın. Birinci yol bu. Ama bir de yarım açı formüllerinde şöyle dik üçgeni kullandığımızda artık öğrendin. Hocam şöyle 2x'i nasıl elde ediyoruz? Şöyle bir x açısı x açısı alıp buradan da 2x'i elde edebiliyorduk. Buradan da yararlanabiliriz. Kotanjant 2x ne verilmiş? 1 bölü 2 verilmiş. 1 bölü 2 komşu bölü karşı. Sonra 1 2 kök 5 üçgeninden burası kök 5 yaptı. O zaman ikizkenarlıktan dolayı bak burada ikizkenarlık var. Burası da kök 5 yaptı mı? Yaptı. Şimdi bizden ne isteniyor? Kotanjant x isteniyor. Kotanjant x dediğimde bu açının kotanjantı. Yani kök 5 artı 1 bölü 2'ye eşit oldu mu? Oldu. Yani cevap böylelikle C seçeneği oldu. Dediğim gibi tanjant 2x'i bulup tersini aldığın zaman da kotanjant x'i de elde edebiliriz. Yani şuradaki kotanjant 2x'i tanjant x 2x diye açıp oradan da sonuca da ulaşabilirdin. Ona göre işlem de yapabilirdin. Ama bazen bu çözüm geometriyi kullanmada işimizi bayağı bir kolaylaştırıyor arkadaşlar. Özellikle yarım açı formüllerinde, özellikle tanjant 2x'te ve kotanjant 2x'te gerçekten çok işimize yarıyor. Evet, cevap C seçeneği oldu. Üçüncü soruda geldik dördüncü soruya.
Ya sinüsün tek kuvveti kosinüsün tek kuvvetine eşit verilmiş. Yani bu ne demek o zaman arkadaşım? Sinüs x eşittir kosinüs x demek. 5. derecede kökünü aldığımız zaman. Buradan ne gelecek? Hocam sinüsle kosinüs nerede birbirine eşit oluyor? Ya istersen bunun yerine direkt şeyi çevirebilirsin. Sinüs x eşittir sinüs 90 eksi x diyebilirsin. Ya da hocam şuradan da yola çıkabilirdin. Sinüsle kosinüs sadece pi bölü 2'de 45 derecede eşit oluyor. Ya da işaretler aynı olan birinci bölgedeki ve üçüncü bölgedeki sinüsle kosinüs işareti aynı ya. Üçüncü bölgedeki 45'te diyebilirdin arkadaşım. Ya da direkt böyle çözümden yapalım. O zaman bunlar birbirine eşitse ne diyeceğiz arkadaşlar? Ya x eşittir 90 eksi x diyeceğiz. Bir de artı k çarpı 360 mı diyeceğiz? Evet, artı k çarpı 360 şeklinde de sonuca da ulaşabiliriz. Genel çözüm yöntemi de bu. Buradan ne geliyor o zaman? 2x eşittir 90 artı k çarpı 360 geldi. K yerine 0 koyarsam buradan ne geliyor o zaman? Hatta x'i buradan şey yapalım. X buradan ne eşit oluyor? 45 artı k çarpı 180'e eşit oldu. Buradan da x k yerine 0 yazarsam. Hocam k yerine 0 yazdığım zaman x'i 45 derece buluruz. Yani pi bölü 4 olarak buluruz daha doğrusu. K yerine 1 yazdığım zaman da hocam burası da ne yapıyor? Şu pi bölü 4 ya. Şu da pi ya. O zaman ne yapıyor o zaman buradan da? Pi bölü 4 artı, daha doğrusu x eşittir pi bölü 4 artı pi şekline dönüşüyor. O da 5 pi bölü 4 yapıyor arkadaşlar. K yerine 2 koyarsam 360'ı aşıyor. Yani şu aralığı aşıyor. O zaman iki tane değer bulduk. Pi bölü 4 ile 5 pi bölü 4'ün toplamı isteniyor bizden. O da 6 pi bölü 4 yapar. Yani 3 pi bölü 2 yapar o da. Yani 4. soruyu böylelikle ne bulduk? C seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. Oy oy oy. Kotanjant x bölü 2 var. Kotanjant x bölü 2 tamam sorun değil ama sonrasında kotanjant x var, bir de sinüs x var. Ya arkadaşlar burada sanırım şu bizim şekilli soruyu kullanmak daha mantıklı olacak burada. Yani özellikle biraz önce de yapmıştık zaten. Şuradan şöyle şunu şöyle çizip buradan bir x derece alayım. Daha doğrusu x bölü 2 alayım. X bölü 2 alayım. Çünkü x bölü 2 var. Burada kaçta x yapıyor. Şunlar birbirine eşit. Hatta trigonometrik değer var ya burada. Bunlara direkt A A demeyeyim de 1 1 diyeyim istersen. Sonra hocam kotanjant x'i kullanacağım. Sinüs x'i kullanacağım. O zaman ben şuraya bir A diyeyim. Buraya bir B diyeyim. Buradan ne oluyor o zaman? Şu denklemde bir şeyler yapmaya çalışalım arkadaşlar. Kotanjant x bölü 2'ye bakalım. Kotanjant x bölü 2 b artı 1 bölü a değil midir? Evet. B artı 1 bölü a'ya eşittir. Artı sonra kotanjant x'e bakalım. Kotanjant x de b bölü a değil midir? Aynen öyle.
Bu eksiymiş pardon. Eksi b bölü a eşittir 2 sinüs x. 2 çarpı sinüs x. Sinüs x nedir? Hocam a bölü 1'e eşittir. A yani a yaptı. Sonra eksi 1 mi var orada? Evet. Buradan ne geldi o zaman? Hocam b artı 1'den b çıkartırsam burada 1 bölü a kaldı. Eşittir 2a eksi 1 yaptı. Buradan da 1 eşittir 2a kare eksi a yaptı. O zaman 2a kare eksi a eksi 1 eşit 0 yaptı. Burada şeye ayrılabilir. Çarpanlara ayrılabilir bu. Şu 2a'ya a dersem 1'e 1 dersem eksi a'yı elde edeceğim. Çapraz çarpımların toplamlarında şöyle olunca. Yani buradan ne geliyor o zaman? Hocam 2a artı 1'e 2a pardon a eksi 1 geldi buradan. Bu eşit 0'sa şunun eşit 0 olma durumunda a'yı eksi 1 bölü 2 buluruz. Bunun eşit 0 olma durumunda a'yı da 1 buluruz. A dediğim nedir? Şuradaki üçgende hocam direkt sinüs x eşittir a bölü 1'den a değil midir? Evet. Yani a dediğim aslında sinüs x. Sinüs x eksi 1 bölü 2 olacak. Sinüs x de buradan 1'e eşit olacak. Heh, buradan kökler gelecek. Daha kolay çıkacak. Diğer yöntem bayağı bir uzun geldi arkadaşlar. Bayağı işlem yapacağım gibi hissettim. O yüzden buraya gittim. X nerede 1 bölü 2? 30'da. Ama eksi 1 bölü 2 nerede? 3. bölgedeki ve 4. bölgedeki 30. 180 artı 30. Yani 180 artı 30 kaç yapıyor? 210 yapıyor. Ya da 360 eksi 30 330 yapıyor burası. Sinüs x de nerede 1 arkadaşlar? Sinüs x de buradan nerede 1 yapıyor? Hocam sinüs x'in 1 yaptığı değer 90 derece oluyor. O zaman buradan da 90 derece geldi arkadaşım. Şimdi bizden ne isteniyor? Bunların toplamı isteniyor. Şu ikisinin toplamı 300. 330'ları toplarsam 630 yapıyor. Yani cevap böylelikle 630 diye ulaşırız. 5. soru böylelikle D seçeneği geldi. Geldik 6. soruya. Alfa artı beta tanjantı ve alfa eksi beta tanjantı verilmiş. Hocam burada direkt ben şunu tanıyorum. Nereden tanıyorum? Hocam tanjant 45 1. Yani şuranın 45 olması lazım. O zaman alfa eksi beta eşittir 45 ise bana ne lazım? Tanjant 2 beta lazım. O zaman alfa yerine 45 artı beta yazabilirim. Alfa yerine 45 artı beta yazdığım zaman buradaki değer ne oluyor? Tanjant 45 artı 2 beta yaptı. Bu 3'e eşitmiş. Tanjant 45 artı 2 beta'nın açılımını açalım. Tanjant 45 artı tanjant 2 beta bölü 1 eksi tanjant 45 çarpı tanjant 2 beta oldu. Şu tanjant 45'in 1 olduğunu biliyorum. Bunun yerine de n yazayım. O zaman 3 eşittir 1 artı n bölü 1 eksi 1 çarpı n'den o zaman n yaptı burası da. İçler dışlar 3 eksi 3n eşittir 1 artı n yapar. Buradan 2 eşittir 4n yapar. N'i de buradan 1 bölü 2 olarak bulur muyuz? Buluruz. N dediğim zaten neydi? Tanjant 2 betaydı. Yani cevap böylelikle 1 bölü 2 çıkar. 6. soruyu böylelikle E seçeneği olarak bulduk arkadaşım. Geldik 7. soruya.
1 eksi kosinüs x ve sinüs x. İçler dışlar yapınca bir şey gelmeyeceği belli. Ben burada ne yapabilirim o zaman? Kök 3 bölü 2 yerine acaba böyle dik üçgen çizip de tanjant y'li bir şey mi oluştursam? Hani şunu da yapabilirim belki. Şuraya y deyip hocam kök 3 bölü 2 tanjant y diyebilirim. Yani şuraya kök 3, buraya da 2 deyip tanjant y deyip buraya da tanjant y deyip içler dışlar yapıp belki toplam fark formülü karşıma çıkabilir. Ya da burada benim 1'i yok etmem lazım ya. 1 nerede yok oluyordu arkadaşlar? Hocam 1 nerede yok oluyordu? Kosinüs 2x'in açılımında yok oluyordu. O zaman ben burayı x bölü 2'lilerle donatayım. Yani yarım açıyı kullanayım. <clears throat> Yani burada bunun açılımı nedir? Hocam 1'i yok edeceğim ya. Önünde de eksi var ya. 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 dersem eğer eksi 1 ile gidiyor bak. Dikkat et. Şu eksiyi dağıttım böyle. O zaman eksi 1. Şurası 1 eksi 1 artı 2 sin kare. Sin kare x bölü 2 geliyor. O zaman yazmama açmama gerek yok. Hadi açayım. 1 eksi 1 artı 2 sin kare x bölü 2 geldi. Bölü. Madem x bölü 2 yukarıda elde ettik, aşağıda da elde edelim. Hocam bu da sinüs 2a'nın açılımı gibi düşün. 2 sinüs x bölü 2 ve kosinüs y bölü 2 yapıyor değil mi? Kosinüs x bölü 2 yapıyor pardon. Eşittir kök 3 bölü 2'ymiş. Şimdi buralar gitti. Hocam yukarısı 2 sin kare x bölü 2 yaptı. Aşağısı da 2 sinüs x bölü 2 çarpı kosinüs x bölü 2 yaptı. Bu da kök 3 bölü 2'ye eşitmiş. İkiler nanay, sinüslerden birer tanesi nanay. Sinüs x bölü 2 kosinüs x sinüs x bölü 2 bölü kosinüs x bölü 2. Yani buradan tanjant x bölü 2 geldi. O da kök 3 bölü 2'ye eşitmiş. Ama bizden kotanjant x isteniyor. Kotanjant x dediğim valla kotanjant yine yarım açıyı kullanacağım. X ve x bölü 2 var ya. Bu aslında nedir? 1 bölü tanjant x'tir. Yani 1 bölü tanjant x'i bulmaya çalışayım arkadaşlar. Ben tanjant x'in açılımını yazabilirim. Tanjant x'in açılımı yarım açı şeklinde yazayım. Aslında bu x bölü 2 artı x bölü 2 ya. Hani tanjant 2x'in açılımı gibi düşün. Tanjant 2a'nın açılımı gibi düşün. Bu nedir? Tanjant x bölü 2 artı tanjant x bölü 2. 2 tanjant x bölü 2 bölü 1 eksi tanjant x bölü 2 çarpı tanjant x bölü 2. Tanjant x tanjant kare x bölü 2 yaptı. Yaz yerine tanjant x bölü 2 yerine kök 3 bölü 2. 2 çarpı kök 3 bölü 2 bölü 1 eksi karesi. Yani 3 bölü 4 yaptı. Yukarısı kök 3 yaptı. Aşağısı da 1 bölü 4 yaptı. O zaman 4 kök 3 mü oldu burası? Evet. Evet. Buradan tanjant x'i ne bulduk o zaman? 4 kök 3 yaptı arkadaşlar. Ters çevir çarpıcı. Ama bizden ne isteniyor? Kotanjant x isteniyor. O da 1 bölü tanjant x isteniyor. Tanjant x'i 1 bölü bizden ne isteniyor? 1 bölü 4 kök 3 isteniyor. Kök 3 eşleniyle çarparsam kök 3 bölü 12 mi yapıyor? Evet. O zaman cevap C seçeneği oldu arkadaşlar.
İşte bazen bak 1'i yok etmek istiyorsan yarım açıyı düşüneceksin. Kosinüsteki yarım açıda da 1'i yok edecek açılımda ya 1 eksi 2 sin kare x bölü 2 ya da 2 kos kare x eksi 1 şeklinde o düşünecektin. Şurası artı olmuş olsaydı o zaman 2 kos kare x eksi 1 açılımını kullanıp ona göre işlem yapacaktın. Ve bu soru önemli bir soru. Benzeri sınavda çıktı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, cevap da güzel bir şekilde ne çıktı? C seçeneği çıktı. Kök 3 bölü 12. Geldik 8. soruya, yani son sorudayız. Şimdi burada ne yapalım? Hocam burada şu parantezi alabilirim. Sin kare parantezini alabilirim. Sin kare x parantezini aldığım zaman burada sinüs x kaldı. Burada hepsi gitti. Eksi 1 kaldı. Sonra burada da kök 2 parantezini alabilirim. Artı kök 2 parantezinde sinüs x eksi 1 kaldı. Eşit 0'mış. Hocam ne yapıyoruz? Sinüs x eksi 1 parantezini al şimdi. Sinüs x eksi 1. Bak bu sinüs x eksi 1 değil. Sinüs x eksi 1. Buradan parantezi alınca sin kare artı kök 2. Sin kare x artı kök 2 eşit 0 yapacak. Hocam bu eşit 0 olduğunda sin kare x eşittir eksi kök 2 olur. Sin kare eksi kök 2 eşit olamaz. Buradan bir kök gelmez arkadaşlar. Buradan kök gelmedi. Şuradakine bakalım. Sinüs x eksi 1 eşit 0 ise sinüs x de buradan 1 yapar. Sinüs nerede 1 arkadaşım? Sadece 90'da. 270'te değil. O eksi 1 yapıyor. Yani 90, yani pi bölü 2. Pi bölü 2 yazdık ama artı k çarpı 2 pi'yi de eklemeyi de unutmayalım. O zaman pi bölü 2 artı 2k pi şeklinde olacaktır. Yani 8. soru böyle D seçeneği olacaktır. Ve böylelikle trigonometriyi de bitirdik. Yani ünite 6'yı da bitirmiş bulunuyoruz. Sırada ne var? Sırada şu konu, dönüşümler ve çemberin analitik incelenmesi var. Yani ünite 7 var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki çözümde, yani kaça geçiyoruz? Ünite 7'ye geçiyoruz. Yani ünite 7'de de dönüşümlerin ilk testini çözeceğiz orada. Orada görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.